Herkese merhaba, ben Elif Düşünsel Akkaya, DeFactoFIT Yoga eğitmeniyim. Bugün sizlerle birlikte genel ufak bir ısınma yaptıktan sonra Güneşe Selam serisi yapıyor olacağız. Güneşe Selam serisi A yapacağız. Rahat bir oturuşa öncelikle gelmenizi isteyeceğim. Rahat bir bağdaşta olabilirsiniz. Ayaklarınız rahat olsun. Kalça kemiklerinizin üzerine rahatça yerleşin. Önce pratiğe başlarken olduğunuz alanı bir hissedin. Dilerseniz gözleriniz kapalı kalabilir. Burundan nefes alıp burundan nefes vermenizi isteyeceğim. Aldığın, verdiğin nefes rahat. Yavaşça gözlerini açabilirsin. Ve aldığın nefesle kollar uzasın yukarı. Verdiğin nefesle yavaşça elleri büyük bir daire yapar gibi yanlara doğru açtın. Omuz başını iki kez geriye doğru toparla. Ve arkadan öne doğru. Ve şimdi nazikçe sağ elini kalçanın yan tarafına doğru aldıktan sonra sol kol uzasın yukarı. Sol yan hattını hissettiğin bir yerdesin. Nefesi verirken sağa doğru uzadın. Burada sağ elin sana destek olabilir. Rahatsan dirseğini yere getirebilirsin kalça kemiğin yerden kalkmadan. Ve yavaşça yüksel. Sağ kol uzadı yukarı. Ver nefes, sol el yere. Önce sola doğru hafifçe uza. Sağ yan hattını iyice hissettikten sonra rahatsan sol dirseğini yere doğru getir. Burada da kalabilirsin. Ve yavaşça geldin merkezine. Sol kol uzadı yukarı. Nefesini sakince ver ve bir kez daha sağ el yere. Sağa doğru uzadın. Dirsek rahatsan yere. Ve burada omuz başım rahat. Herhangi bir şekilde bırakmıyorum bedenimi. Aktif bir şekilde başımın tepesi uzuyor. Ve yavaşça yükseldin. Sağ kol yukarı, sol el aşağıya ve sola doğru uzadın. İki taraf birbirinden farklıdır. O yüzden dirseğin yere gelebilir, yukarıda kalabilir. Yavaşça yüksel. Ve kollar uzadı yukarı. Verdiği nefesle eller bedenin iki yanında. Ve yavaşça elleri yana doğru alarak dört ayak pozisyonuna doğru yerleş.
Ayak parmakların takılı, dizin kalça hizasında, el bileğinde omuz hizasında. Önce olduğun alanda ellerini iyice yere doğru bastığından emin ol. Parmak uçların, parmak köklerin, avuç için iyice yeri kökledi. Ve şimdi nefesi verirken yavaşça kuyruk sokumunu içeriye doğru çek. Sırtı kabar, çene göğüs kafesine doğru geldi. Nefes alırken bakışlar karşıda. Belindeki kavisi hisset. Ve tekrar nefesi verirken hareketi kuyruk sokumundan başlat. İçeriye doğru karnını çekerken çene göğüs kafesinde. Eller yeri iyice itsin. Ve al nefes, bakışlar karşıda. Bir kez daha. Çek kuyruk sokumunu içeri, sırtı iyice kabart, çene göğüs kafesinde. Al nefes, bakışlar karşıda. Doğal pozisyonuna gelebilirsin. Ayak parmakların takılı ve buradan yavaşça kalçanı yukarıya doğru gönder. Aşağı bakan köpek. Burada dizlerin hafif bükülü kalabilir. Topukların yerden yüksekte olabilir. Yavaşça burada aynı anda topuklarını yerden kaldır. Kalça hafif yukarı uzamaya devam etsin. Ve şimdi buradayken topuklarını indirip kaldırmanı isteyeceğim. Sağ topuk yere, sonra sol topuk yere. Pedallıyorum. Arka bacak hattını hissettiğin bir yerdesin. Nefesin sakin ve rahat. Yavaşça hareketini durdurdun. İki topuk yere doğru geldi. Dizleri hafifçe bük. Burada bir nefes kal ve tekrar dizleri düzelt. Ellerin arasına doğru bak ve sırtı kabartarak yavaşça plank pozuna doğru yerleş. Aldığın, verdiğin nefes rahat. Yavaşça aşağı bakan köpek, kalça yukarıya doğru kaldırdın. Ve tekrar plank'e doğru geldin. Karnın içeride, topuklar geri itmeye devam ediyor. Ve nefesi verirken tekrar gel aşağı bakan köpeğine. Ellerin arasına doğru bak. İki büyük adımla ya da adımlayarak gel. Aldığın nefeste yarım yol açıldın, sırtın yere paralel, başın tepesi ileriye doğru uzadı. Verdiğin nefeste öne doğru katlandı. Burada dizlerini bükebilirsin. Başın tepesini aşağıya sakince bırakabilirsin.
Al nefes ve yavaş yavaş bedeni yukarıya doğru gönder. Eller gelsin bedenin yanına. Bakışların rahat. Şöyle bir omuz başlarını geriye doğru al. Ayaklarını kalça genişliğinde açabilirsin. Ayak parmaklarını birbirinden uzaklaştır ve tekrar mata doğru yerleştir. Ve şimdi aldığın nefesle kollar uzasın yukarı. Verdiğin nefeste eller göğüs kafesinden geçti ve öne doğru katlandı. Al nefes. Yarım yol açıl. Sırtın yere paralel, karnın içeride, kalça uzamaya devam ediyor. Ver nefes. Bas ellerini yere. İki büyük adımla plank. Varsa pratiğinde yavaşça dirsekleri yanlara doğru gel ve bedeni aşağıya doğru gönder. Ve tüm bedeni yere doğru bırak. Kürek kemiklerini arkada şöyle bir toparladın. Ve nefes alırken yavaşça yükseldin. Kobra. Ayak parmaklarını takıyorum. Ve geldin. Aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru baktın. İki büyük adımla yerleştin. Al nefes. Yarım yol açıl. Ver nefes. Katlandın öne. Dizlerini bükebilirsin. Rahatsan ellerini bileklerinden yakalayıp birazcık daha kendini bedenine yaklaştırabilirsin. Al nefes. Yarım yol açıl. Ve tekrar katlandın öne doğru. Yavaşça kollar uzasın yukarıya doğru. Verdiğin nefesle eller geldi bedenin yanına. Al nefes. Kollar uzadı yukarı. Kuyruk sokumun içeride. Karnın içeride. Ver nefes. Eller geçti göğüs kafesinden ve katlandın öne. Yarım yol açıl. Ellerini yere doğru yerleştirdin ve plank. Burada eğer zorlanıyorsan dizlerini hafifçe yere doğru koyabilirsin. Rahatsan buradasın. Verdiğin nefesle yavaşça dirsekleri büktün, omuzları öne taşıdın, chaturanga. Ayakların üzerine yere doğru aldın ve yükseldin yukarı bakan.
Burundan nefes al ve sakince burnundan nefesini ver. Ayak parmaklarını taktın ve aşağı bakan köpektesin. Ellerin arasına doğru baktın. İki büyük adımla gel, ver nefes, katlan öne. Aldığın nefeste kollar uzadı yukarı. Verdiğin nefeste eller bedenin iki yanında. Bir kez daha. Al nefes, kollar uzadı yukarı. Ver nefes, eller göğüs kafesinden geçerek öne doğru katlandın. Yarım yol açı. Ellerini yere doğru yerleştirdin. İki büyük adımla plank'tesin. Plank'ini rahat bir şekilde tutuyorsun. Karnın içeride. Kürek kemiklerini hafifçe kabarttın. Topuklar geriye itiyor. Yorulduysan dizlerini hafifçe yere doğru bırakabilirsin. Omuz başlarını ileriye doğru taşıdın. Dirsekleri büktün. Chaturanga ya da tüm bedeni burada yere bırakabilirsin. Ayakların üzeri yerde, yukarı bakan. Belin rahat. Nefesini alırken başın tepesi yukarıya doğru uzamaya devam ediyor. Taktın ayak parmaklarını ve tekrar aşağı bakandasın. Ellerin arasına doğru baktın. Dizleri hafifçe büktün. İki büyük adımla ya da zıplayarak yavaşça kondun ellerin arasına. Verdiğin nefeste katlandın öne. Ve aldığın nefesi yarım yol açıl tekrar. Ve tekrar öne doğru katlandın. Hala ihtiyacın varsa dizlerini biraz bükebilirsin. Ve yavaşça aldığın nefeste kollar uzadı yukarı. Ve yavaşça eller geldi bedenin iki yanına. Nefesine bir bak. Gözlerini kapatabilirsin. Burundan nefes alıp burundan nefes vermeye devam ediyorum.
Ve şimdi al nefes, kollar yukarı doğru iyice uzasın. Verirken nefesi eller göğüs kafesinden geçsin. Ve katlandın öne. Ellerini yavaşça yere doğru yerleştirdin. Sağ bacağını geriye doğru büyük bir adımla geri gönderdin. Sağ diz yavaşça yerde ve sağ ayak parmağın takılı. Ve buradan yükseldin. Alçak hamledesin. Eller belinde olabilir. Bakışların karşıda. Nefesini sakince al ve hafifçe kalçanı aşağıya doğru bastırabilirsin. Burada önemli olan topuğum ve dizim aynı hizada, ayak parmağım takılı ve aktif bir takı, aktif bir şekilde takılı. Sağ dizimde herhangi bir ağrı, acı yok. İhtiyacın varsa sağ dizinin altına bir havlu alabilirsin. Nefesin sakin ve rahat. Başın tepesine kadar nefesi iyice yükselttin. Nefesi verirken bu uzunluğu koruyarak nefesi aşağıya doğru verdin ve hafifçe kalçanı aşağıya doğru göndermeye devam ettin. Yavaşça bas ellerini yere. Sağ diz yerden kalktı. Sol bacağını gönderdin geri. Ver nefes. Aşağı bakan. Sırtı kabartarak geldin. Plank. Dirsekleri bükerek yavaş yavaş tüm bedeni yere bıraktın. Şöyle omuz başlarını geriye doğru al ve hafifçe yüksel. Kobradasın. Ayak parmaklarını taktın. Yavaşça yükseldin. Aşağı bakan. Ellerin arasına doğru baktın ve iki büyük adımla geldin. Yarım yol açıl. Ver nefes. Katlan öne. Al nefes. Tekrar yarım yol açıl. Bu sefer sol bacağını büyük bir adımla geriye doğru aldın. Sol diz yerde. Sol ayak parmağın takılı. Önce bir yerleş poza. Her iki taraf birbirinden farklı olabilir. O yüzden ihtiyacına göre yerleşebilirsin. Yine kalçamı aşağıya doğru gönderiyorum. Sanki el parmak uçlarım yere değecekmiş gibi aktif. Başımın tepesi yukarıya doğru uzuyor. Ve her nefes verirken başımın uzunluğunu koruyorum ve nefesi kuyruk sokumuna kadar iyice aşağıya doğru gönderiyorum.
Nefesin sakin ve rahat. Ve yavaşça ellerini bastın yere. Sol dizini yerden kaldırdın. Sağ bacağı gönderdin geri plank. Ver nefes. Aşağı bakan köpektesin. Sırtı kabartarak plank. Omuzları ileri taşıdın, dirsekleri büktün. Chaturanga ya da tüm bedeni bırakabilirsin burada. Ve şimdi tüm bedeni bırak. Ve yükseldin. Kobra. Burundan nefesini al. Sakince burnundan ver. Ayak parmaklarını taktın. Yavaşça kalçanı geriye doğru alırken dört ayağına doğru yerleştin. Dizlerin kalça genişliğinde, ayak parmakların yine takılı kalsın. Şöyle nefesi verirken sırtı bir kabart. Çene al göğüs kafesine. Al nefes. Bakışlar karşıla. Nötr pozisyona gel. Yani belinde herhangi bir kavis olmasın. Ayaklarının üzerini yere doğru yerleştirebilirsin. Kalçanı geriye doğru al. Dilersen dizlerini yanlara doğru açabilirsin. Ve karnını, başını boşluğa doğru bırak. Başının tepesini yere bırakabilirsin. Çocuk pozundasın. Burada kollarını dilersen arkana alabilirsin. Dilersen öne alabilirsin. Rahat edemediysen iki tane yumruğunu üst üste koyup başını yumruklarının üzerine yerleştirebilirsin. Hangisi senin için uygunsa burada bir iki nefes kal. Ve şimdi her nasılsan ellerini yavaşça yere doğru yerleştir. Başını ve gövdeni yerden minik minik kaldırırken dizlerini eğer açtıysan bir araya getirebilirsin.
Ve oturma pozisyonuna doğru gel. Eğer bacakların kalçanın altındaysa yavaşça herhangi bir yönden onları yana doğru al ve ayaklarını ileriye doğru uzattın. Şöyle kalça kemiklerinin üzerine yerleş. Eğer burada belin hafif geriye doğru gidiyorsa, oturmakta zorlanıyorsan kalçanın altına ufak bir minder alabilirsin. Yavaşça sağ dizini kendine doğru çektin. Sağ dizi sağa doğru devirdin ve sağ ayak içini sol iç bacağına yerleştirdin. Omurgan uzun, şöyle omuz başını bir geriye doğru aldın. Ayağın serbest. Derin bir nefes al. Nefesi verirken öne, ileriye doğru uzadın. Gidebildiğin noktaya kadar ellerinle gittikten sonra burada kalabilirsin. Eğer sırtın yuvarlanmaya başlıyorsa da omurgan uzun ilerle önce ve kaldığın yerde kal. Eğer rahatsan öne doğru gittin, sol bacağına doğru katlandın. Herhangi bir şekilde bacağımı kendime çekmeye çalışmıyorum. Rahatım. Bedenimi artık yavaş yavaş gevşetiyorum. Burundan nefes al ve burundan nefesini ver. Kasıkların ve yana açtığın sağ dizin rahat. Nazikçe elinden destek alarak omurganı yavaş yavaş düzelt. Sağ dizini kendine doğru çektikten sonra sağ bacak ileriye doğru uzadı. Dilersen burada ellerini arkaya doğru alıp şöyle bir bacaklarını minik minik hareketlendirebilirsin. Bir farkına var. Nasılsın? İkisi arasında bir fark var mı? Ve yavaşça sol dizini kendine doğru çektin bu sefer. Ve sola doğru bıraktın. Burada dizin yukarıda kalabilir. Önemli olan burada diz eklemin rahat olsun. Yukarıda kalsa da altına bir blok koyabilirsin. Ve şimdi nazikçe yine omurgan uzun, öne doğru ellerimle minik minik yürüyorum.
Ve geldiğim noktada buradaysam eğer, önce başımın tepesini bir ileriye uzadım. Al nefes. Verirken sağ bacağa doğru katlanıyorum. İki taraf birbirinden farklı olabilir. O yüzden kıyaslamadan ve sağ bacak arkanda hisset derken herhangi bir kasıkta ya da sol diz ekleminde bir acı olmadan beş nefeste buradayız. Ellerinden destek alarak yavaş yavaş yükseldin. Sol dizine önce kendine doğru çektin. Sonra ileriye doğru uzattıktan sonra yine şöyle minik bir topukların yerde, ayak bileklerini şöyle hafifçe çevirebilirsin. Yavaşça sağ ayak ve sol ayak tabanını yere doğru yerleştirdikten sonra kalçanı topuklarına doğru yaklaştırıp bir yatış pozisyonuna gelmeni istiyorum. Burada bel boşluğun çoksa yavaşça ayak topuklarına doğru kalçanı itip bel boşluğunu kendine göre ayarlayabilirsin. Yavaşça ayak tabanlarını birleştirdin ve dizlerini yanlara doğru açtın. Birkaç nefes buradasın. Kasıkların içi rahat. Dilersen kollarını arkaya doğru alabilirsin. Eğer burada nefesinin, bedeninin hareketini birazcık daha hissetmek istiyorsan sağ elini karnına, sol elini de göğüs kafesine yerleştirebilirsin. Ve nazikçe ellerinle bacaklarının yanlarından tutup nazikçe dizlerini bir araya doğru getirdin. Sağ dizini, sonra sol dizini kendine doğru çektin ve sarıldın dizlerine. Böyle hafif minik sağa ve sola doğru hareket edebilirsin. Beline ufak bir masaj ya da sabit kalabilirsin.
Ve nazikçe ayak tabanlarını yere doğru bırakıp ayaklarını ileriye doğru uzatarak bedeninde rahat etmesini istediğin bir alan varsa eğer bu alanda kalarak bir süre burada durabilirsin. Gözlerin kapalı ya da açık olabilir. Ayak bileklerinden, bacaklarından, kalçandan ve mata doğru bıraktığın her uzvuna nefes eşliğiyle farkında olarak rahat bir alanda kalmasını sağlayabilirsin. Dilersen bu alanda daha uzun kalabilirsin. Dileyenler nazikçe dizlerini toparlayıp istediği bir yönden cenin pozisyonuna doğru gelebilir. Gözleri kapalı kalabilir. Ve yavaşça bir elinden destek alarak acele etmeden tekrar oturma pozisyonuna gelebilir ve bağdaşına yerleşebilir. Pratiğin en başında başladığımız yerdeyiz. Sağ elini karnına, sol elini göğüs kafesine doğru yerleştir. Nefesine yeniden bir bak. Ve nazikçe gözlerini açabilirsin. Ve ellerini bedenin iki yanına bırakabilirsin. Ve artık pratiği burada sonlandırdık.